Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz, yedi buçuk, on beş, yirmi iki buçuğa, yok on beş, yirmi liraya üç tane şey aldım. Biri şu gördüğünüz mavi şeklinde yani boyadır. Kaktüs. Şöyle odaklayayım. Bir tanesi en çok görülen kaktüs türlerinden. Şu arkadaş. Bunu Migros'tan aldım. on liraydı. Ben Migros kartla yedi buçuğa aldım. Bu da BİM'den aldım beş liraya. Gördüğünüz gibi ki bu çoğaltıldı. Çoğalttım bile. Ona rağmen bu kadar çok bir sukulent. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Ah, elim battı, elime battı be. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi toplam sayıyı kaça çıkarttım? beş, sekiz. Şimdi kameradan saymayacağım. iki, bir, dört, yedi, on, on dört, yirmi, yirmi üç, yirmi beş. Göstereyim böyle, çok güzel. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz tane kaktüs sukulentim oldu arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Şans bombası falan vardı onlar. Şu an göstermem gereken şey değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.